Bu derste Excel gösterge panelini göreceğiz. Bunlara yaygın olarak dashboard'da deniliyor. Hemen bir örneğe bakalım. Burada bir dashboard örneği var. Burada göründüğü gibi veriler görselleştirilmiş ve tek sayfa halinde karşı tarafa sunulmuş. İkinci bir örneğe bakalım. Burada İK ile ilgili bir gösterge paneli var. Mesela şu grafikte işçilerin yıllara göre dağılımı verilmiş. Burada işçilerin departmanlara ve şu grafikte de işçilerin ikametgaha göre dağılımı verilmiş. Sağ tarafta ise ücretle ilgili bilgiler var. Mesela ücret, bonus, mesai ve komisyon gibi bilgilerin departmanlara göre dağılımı verilmiş. Biz de buna benzer bir gösterge paneli oluşturacağız. Fakat ondan önce bazı ön bilgiler vermek gerekiyor. Gösterge paneli her şeyden önce 3 aşamadan oluşuyor. Birincisi ham veri, ikincisi analiz, üçüncüsü de sunum. Ham veri derken böyle bir şeyden bahsediyoruz. Yani burada veri işlenmemiş ham bir halde. İkincisi ise analiz. Burada verileri pivot tablo aracılığıyla analiz ediyoruz ve istediğimiz bilgiyi pivot tablolardan çıkartıyoruz. Ve üçüncü son aşamada bu verilerin sunumunu gerçekleştiriyoruz. İyi bir sunum olabilmesi için verilerin düzgün olması lazım. Yani ham bilgilerin doğru ve analizlerin de doğru yapılmış olması lazım. Burası işin mutfağı ve işimizin %80'i burada gerçekleşiyor. Sunumsa oldukça basit fakat bunun da bazı kuralları var. Biz bunlara dikkat etmeliyiz. O kurallar neler? Her şeyden önce biz dedik ki dashboard tek sayfadan oluşuyor ve bu tek sayfayı idareli bir şekilde kullanmalıyız. Mesela bu tek sayfada izleyiciler ya da okuyucular nereye odaklanıyorlar onu bilmeliyiz. Şu kırmızı alan izleyicilerin odaklandığı noktayı gösteriyor. En fazla izleyiciler bu sol üst köşeye odaklanıyorlar bir görsel gördüklerinde. Ve şu koyu turuncu alan ikincil olarak önemli ve en açık turuncu da önemsiz bilgilerin konulması gereken alan. Bu şu açıdan önemli. İnsanların dikkati sınırlı ve biz bu sınırlı dikkati düzgün bir şekilde kullanmalıyız ve önemli bilgileri sol üst köşeye ve ondan sonra daha ikincil, üçüncül öneme haiz bilgileri ise altlara bir yere koymalıyız. Şimdi başka nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Her şeyden önce dashboard tek sayfa olmalı ve bütün bilgileri koymamalısınız. Şu da önemli, bu da önemli deyip çok grafik koymamalısınız.
Mutlaka konulması gereken bilgiler gösterilmeli. Ve burada bir örneğe bakalım. Mesela bazen öğrenciler şu şekilde grafik şey yapıyorlar, dizayn ediyorlar ve bunun düzgün olduğunu düşünüyorlar. Fakat bu kesinlikle gözü yoran bir grafik çeşidi. Bakalım burada nasıl ilerlemeler yapılabilir? Hemen ona bakalım. Her şeyden önce burada arka plan gereksiz. Bu siyah okuyucunun ya da izleyicinin gözünü gereksiz yere yoruyor. Bunu kaldırdık ve şöyle bir şekil elde ettik. İkincisi burada şu gösterge var ya, bu da gereksiz. Bu göstergeyi de kaldırdık. Çünkü toplam turist sayısı zaten burada var. Tek veriler için, tek sütunlu veriler için göstergeye gerek yok. Bunu da kaldırdık ve gördüğünüz gibi veri biraz daha büyümüş, grafik biraz daha büyümüş oldu ve biz de yeri daha idareli kullanıyoruz. Daha sonra şurada çizgiler gereksiz. Bunlar da gözü yoruyor. Bunu da kaldırdık. Daha sade oldu. Daha sonra vurgu eksikliği var. Mesela biz Aralık ayında çok turist gelmiş ve bunu diğerlerinden ayırmak, bunu daha belirgin hale getirmek istiyoruz. Burada diğer renkleri şey yaptık. Diğer sütunları gri yaptık. Bu ise mavi olarak kaldı. Daha sonra mesela şurada eksene de gerek olmayabilir. Neticede şurada bilgiler verilmiş gördüğünüz gibi. Sütunların üzerinde veri etiketleri var. Dolayısıyla eksene de gerek yok. Bunu kaldırdık. Şu an bu hale geldi. Şimdi bakalım, ilk hali buydu. Son hali ise çok daha sade. Şurada ilk haline bakarsanız ya burada okuyucu tam olarak nereye odaklanacak bunu bilemeyebilir. Ama son halinde okuyucu hızlı bir şekilde x eksenini, tarihleri ve diğer verileri hızlı bir şekilde görebilir. Yani boşu boşuna okuyucuyu yormaya gerek yok. Onların ihtiyacı olan bilgiyi hızlı bir şekilde onlara verebilmelisiniz. Onun dışında tasarımda nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Renkli arka plan ve dolgulardan kaçınmak gerekiyor. Trend çizgilerini kullanmaktan kaçınmak gerekiyor. Yani bazıları rengarenk yapmaya çalışıyor. Bu da olmaz. Gereksiz yere renk de kullanmayın. Olabildiğince sade olsun. Göstergeler gereksizse kullanmayın. Önemli vurgular için renklendirme yapabilirsiniz ve gereksiz çizgileri ve veri etiketlerinden kaçının. Ve eksene gerek yoksa ekseni de kaldırın. Arkadaşlar bu kaynakça Minda Tracy'nin sunumunun tercümesi. Öyle bir oraya da bir kredi verelim. Asıl şey orası, kaynak orası. Onun dışında görsellikle ilgili daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız şu web sitelerine de bakabilirsiniz.